Bazı vuslatların rengi kurşuni olur sevgilim. Toza bulanır, kana karışır, toprağı emer. Sonra bir musalla taşında tek başına içini çeker. Zamana küser. Sebep arar, sonuç gelişir, o da can yakar. Suçlunun peşine düşer ama karşısına bir türlü çıkamaz. Bu satırları uykunu ağlatarak bölen bir rüyanın, geceyi sana çıplak gözle baktıran ıssızlığın içinden, bir düşman istilasının elinden kaçan son kurşunu göğsümden çıkarıp geceye sıkarken yazıyorum. Attığın her adımın, aldığın her nefesin başında bekliyorum. Boğazına sıkışan donmuş yumruğu, kızgın yağların içinde boğarak, yüreğinden süzmeden sessizce ciğerlerine akıttığını görüyorum. Sıkışan nefesin hizaya gelsin diye her gece çıktığın üç beş nöbetlerinin yakasına tutunurken, beni kahreden acizliğin arkasında rehin kalıyorum. Bir türlü uzatmaya çalıştığım eli sana gösteremiyorum. Üstesinden gelemediğin vakitlerin içinde yaktığın sigarayı elinden alıp, susmayan hırsımın elçileriyle postallarımın altında izmarite bulanan senin dudak izlerinin istemeden katili oluyorum. Sana her gelişimde seni karanlığın kustuğu bir uçurumun eteğinden çözüyorum. Saçlarına kadar uzanan bir rüzgarlık bulantıya teslim oluşun, çaresizliğin ipine tutunarak onunla birlikte yok oluşun. İşte en çok bunu hazmedemiyorum. Bunu bir türlü kabullenemiyorum. Ben seni ne zaman bu halde bulsam, cennette kendimi ateşe veriyorum. Kalk.
Haydi, durma, kalk. Güneşin gülümsediği yerden gözlerime bak. Bize ait düşlerin altında ezilip durmayı bırak. Onları, onları yüreğinin altına gömdüğün toprağın beline uzat. Kimseye açma yüreğini, sakın bozma niyetini. Bizi asıl orada değil, burada bekliyor gerçek vuslat. Güzel gözlüm, yüreğime kirpiğini ilmek ilmek ördüğüm. Bugün benim doğum günüm. Unutmadığını biliyorum ve asla unutamayacağını da. Bugün benim için üzerine beyaz bir elbise giy. Aklımda kalan kokunu boynunda topla. Rüzgarın sırtına savurduğu saçlarını önüne al. Nefesini gökyüzüne dokunan mavinin umuduna sal. Sana uzaktan bakan gözlerimin önüne geç. Elini uzat. Yüreğini ruhumun ezberinde kalan şarkının dansına bırak. Bak işte. Bak. Bu da bizim için bir vuslat.